Cenab-ı Hak demek ki hiç kimseyi, yani bu kadar milleti nasıl şey edecek falan diye adam arada sıvışırız diyorlar, bir şeyler söylüyorlar. Evet, bugünkü dersimizi bitirdik kardeşlerim. Cenab-ı Hak bu anlatılan hac mevzularında olsun, diğer böyle cihat mevzuunda olsun bizleri intibah eylesin, uyarsın ve gerçeklerle yüz yüze getirip bu amel defterlerimize güzellikler ihsan etmeyi, katmayı nasip eylesin.
Amin hocam.
Ahmet Hocam Asır Suresini buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallâhul azîm.